Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli izleyicilerimiz, Ümmetin Ramazanı yeni bölümüyle devam ediyoruz. Bugünkü misafirimiz Yemen'den Ala Muhammed. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. <clears throat> Değerli izleyicilerimize kendini tanıtabilir misin?
Tabii. Ee, adım Ala Muhammed, Yemenliyim. Dört yıldır e, Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Lisesi'nde okuyorum.
Maşallah, teşekkür ederim. Ee, programımıza her zaman Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet okur musun?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'd-duha ve'l-leyli izâ secâ. Mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ.
Maşallah, teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Evet, sen e, Yemenlisin Ala kardeşim. Yemen'den bahsedebilir misin? Nasıl bir ülke?
Ee, Yemen Cumhuriyeti Asya kıtasında bulunuyor. Ee, kuzeyinde Suudi Arabistan, kuzeydoğusunda da Oman ile komşudur. Ee, Kızıldeniz'le sınırlıdır.
Maşallah. E, yaklaşık e, dört yıldır buradasın.
Evet.
E, Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde on ikinci sınıf okuyorsun. Yani birkaç ay sonra mezun olacaksın inşallah.
İnşallah.
Ee, üniversitede ne okumayı düşünüyorsun acaba?
Ee, yazılım mühendisliği düşünüyorum.
Yazılım mühendisliği. Güzel bir bölüm. Peki bu bölümü seçmenin nedeni nedir acaba?
Ee, çocukluğumdan beri e, bu bölüm hayalimdi.
Evet. Evet.
E, bilgisayarla aram iyi olduğu için bu bölümü seçtim.
Hı hı.
E, bu bölüm okuduktan sonra e, ülkeme ve İslami ümmete hizmet e, hizmet etmeyi düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun. Ee, biliyorsun e, Ramazan ayındayız, mübarek ayı. Ee, Yemen'de Ramazan nasıl geçer acaba?
Evet, e, Ramazan gelmeden önce e, hazırlıklar yapıyoruz.
Evet.
E, evler temizleniyor, e, camiler temizleniyor.
Hı hı.
E, eski camilerinin halılarını e, yenileniyor.
Evet.
E, sokaklarda renkli renkli ışıklarla e, süsleniyor.
Maşallah, çok güzel. Peki yaklaşık dört yıldır ailenden uzakta, e, yani ailenden, ailenden ayrı Ramazan tutuyorsun.
Evet.
Bunun bir yan, yan etkisi, etkisi oldu mu? Yani senin için nasıl bir his veriyor acaba?
Evet, e, ilkte e, çok zor bir deneyimdi.
Evet.
E, ancak bu mübarek ayının e, tadını çıkarmaya, e, oruç tutmanın ruhunu korumaya, dua etmeye ve ibadet etmeye devam ettim.
Maşallah.
Sonunda alıştım yani.
Yani alıştı. Peki Türkiye'deki Ramazan ve sizdeki Ramazan'ın e, yani nasıl aralarında bir nasıl bir farkı var acaba?
E, o kadar e, farklılık yok ama farklılıklardan biri e, bunu söyleyebilirim.
Evet. Evet.
E, teravih namazı Türkiye'de yirmi rekat olarak kılınıyor ama Yemen'de sekiz rekat olarak kılınıyor.
Evet. Hı hı. Her yerde.
Evet, e, her gün bir cüz bitirilir.
Evet.
Böylece Ramazan boyunca bir hatim yapmış oluruz.
Hatim yapılıyor.
Evet.
Maşallah. Maşallah, çok güzel. Peki e, Ramazan'a özel gelenekler var mı sizde acaba? Nasıl bir gelenekseller var?
Evet, e, Ramazan boyunca e, bazı gıdaların tüketimi artar.
Evet.
Özellikle tatlılar ve hamur işleri gibi e, şekerli yiyecekler.
Evet.
Evet, ve marketlerde Ramazan'a özel yiyecekler ve içecekler satılır.
Hı hı.
Ayrıca marketler e, çalışma saatleri e, Ramazan'a özel değiştiriliyor.
Hı. Peki Ramazan'a özel e, yemekler var mı sizde?
Evet, e, sadece Ramazan geldiğinde e, bazı yemekler yapıyoruz.
Evet. Evet.
Ramazan'a özgü bir yemekler.
Hı hı.
E, sambusa, fahsa gibi.
Maşallah. Peki onları çok özlemişsindir.
Yani evet.
<laughs> İnşallah. Bir an önce Allah inşallah e, aile, ailenle beraber e, Ramazan e, geçirmeyi nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
E, değerli izleyicilerimiz, bugünkü Ümmetin Ramazanı programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir, bir sonraki Ramazan, Ümmetin Ramazanı programıyla görüşmek üzere. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.